Aşağıda üçgen şeklindeki A B C pistinin A ve B noktalarına iki koşucu belirtilen yönlerde koşmaya başlıyorlar. A B arası yüz elli metre, B C arası yüz yirmi, A C'de doksan metre. A noktasından koşmaya başlayan koşucu bir tam turu yirmi dört dakikada tamamlıyor. O zaman e, yolu iki yüz yetmiş doksan daha üç yüz altmış bölü yirmi dört hızını bize verir. on ikiye bölersek otuz bölü iki yani hızı on beş metre bölü dakikadır. V bir hızı, buna V bir diyelim. B noktasından koşmaya başlayan koşucu bir tam tur on beş dakikada tamamlıyorsa yolu yine üç yüz altmış bölü on beş. Bu ifadeleri üçe böldüğümüzde yüz yirmi bölü beş yani yirmi dört metre bölü dakikadır. Şimdi birisi yirmi dört ile gidiyor. Diğeri de şuradan, e, on beş ile gidiyor. Aradaki mesafe yüz elli. yüz elliyi hızlar farkına dokuza böldüğümüzde nerede karşılaşacaklarını buluruz ki, e, daha doğrusu kaç dakika sonra karşılaşacaklarını buluruz ki bu elli bölü üç, e, dakika yapar. Şimdi bu şu demektir. Neresi olur diye soruyorsa on beşe giden elli bölü üç dakikada ne kadar yol alır bakalım. on beş çarpı elli bölü üç, şunlar gider iki yüz elli metre yapar. Bu o zaman şöyle yapar. doksan, iki yüz on yani B ile A arası olur ki doğru seçenek E'dir.